Burada durmasam orada alacaksın abi. Yani hiç alternatif. Mümkün değil yani, öyle durmamam mümkün değil. Burada durmasam orada alacaksın abi.
Şu suç muamelesi yapmıyoruz. Dur ihtarına uymayınca mecbur böyle alacağız seni.
Yok, haklısınız, doğrusunuz.
Hani diyorsun ya bana böyle mecbur bir şey yoksa bırakacağız zaten.
Aynen. Abi her şey mevcut. Diyorum, özgür dosyalardan bunu kaldırmışım, o da bitirdi. Şeyim var, hastaneden izin belgem var. Burada yani ben mecburiyetten şu an çıktım.
Biri çeyrek geçer abi. Biri çeyrek geçer.
Evet abi.
Hangi hastane?
Evet abi.
İstanbul'da.
Memur şey.
Memorial mi?
Memorial diyorum. Medipol Bağcılar abi.
Tamam, trafik biraz gerekirse
Girmemiz gerekmez mi?
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun ama ben gerçekten ciddi anlamda görmedim komiser yani.
Evet.
Görsem yani ben durmamazlık yapmam.
Tamam anladım da bizim bak mazeretinizi kabul ediyoruz, görmemediğinizi kabul ediyoruz ama arkadaşımızın doğrudan bir dur ihbarını da itaat herkes görür.
Abicim dur ihtarını gerçekten ben görmüyorum.
Herkes görür.
Gerçekten görmüyorum. Abi bak burada almasam orada.
Evet.
Desem ki arabamın aranması var, aranmam yok. Kendimin aranması var, aranmam var.
Evet. Serkan Bey şimdi ben konuyu fazla uzatmamak adına söylüyorum.
Arabamda hiç...
Arkadaşlarımızla tekrar bir koordine kurarız.
Tamam.
Bilgilerini alırız.
Tamam.
Gerçekten dur ihtarını ne anlamda verdiniz? Ne maksatla verdiniz? Bir soralım, istişare kuralım, ona göre değerlendirmesini yaparız.
Tamam. Tamam abi. Tamam. Tamam abi.
Tamam mı? Tamam. Bir zaman anlıyorum ben. Ama dönerken bu sana kaza yaptı.
Doğru.
Böyle gitmiyor, gidiyor. Bunu böyle bak geçiyoruz komiserim.
Şimdi giderken bir yerde tekrar yaptık. Yapmıştım.
Kaçta gideceğiz komiserim? Bize irtibatını yazdırabilir misiniz?
Kartepe'de çevirmeye geliyorum. Ben görmediğimi söylüyorum. Kendileri diyor ki hayır diyor, biz diyor çevirme yaptık diyor. Ben hiçbir şekilde görmedim. Görsem niye durmayayım? Yani Kartepe'de çevrilmesem İzmit'te yakalanacağımı çok iyi eminim. Hadi İzmit'te yakalanmadım. Kesinlikle Dilovası'nda yakalanacağım. Yani desem gibi ebrağım eksik veyahut da sigortam yok, muayenem yok, işte bir aranmam var, arabada uyuşturucu var, öyle bir şey de yok. Hastane randevum vardı. Yasağın da son günü ya. Yani mecbur para gelmesi lazım. Onu da benden tamamladılar. Helal etmiyorum hakkımı.